Ya, hadise hükmeni... Kur'an ayetinin hükmünü iptal ettiren var ya böyle rezalet olur mu? Şimdi bir de öyle bir hadise Kur'an ayetini iptal ettiriyor ki Kur'an'da zina'nın cezası geçiyor. Adam diyor ki, o diyor e, şeyler içinde bekarlar içinde evliler için aslında e, uygulanacak gün taşlayarak öldürme. Şimdi öyle bir şey diyorlar ki orada da tam ne dedikleri kendi aralarında da itiraftı. Kimisi diyor ki hadis diyor Kur'an'ı nesetti. Hadis Kur'an'ın hükmünü kaldırdı diyor. Daha da fena e, komi. Kimisi diyor ki aslında o Kur'an ayetiydi. Hazreti Ayşe'nin işte e, evinde bir noktadaydı o. Geldi keçi bir gün girdi eve. O Kur'an ayetini keçi nesetti. Keçi Kur'an ayetini bir. iptal ettirdi diyenler var. Bunlar bugün en ciddi denen hadis kitaplarına girmiş vaziyette. Peki zina ile ilgili ne geçiyor? Onu da bir söyler misiniz? Kur'an'da zina ile ilgili geçen şey şu hüküm mü diyorsunuz? Ceza? Evet. Kur'an'da zina ile ilgili geçen hükümde de... E, eğer ki dört şahit varsa zina anında görürse yüz sopa vurulması. Evli eğer bekar ayrımı yok. Evet evli bekar ayrımı yok. Fakat burada da Kur'an öyle bir hüküm indiriyor ki. E, çünkü Kur'an'daki başka ayetlere bakarsanız bir kimsenin evine izin almadan giremiyorsunuz. Evet. Dört tane şahidin de bir kimseyi aynı anda zina yapması demek Zina yapıyorken görmesi demek aslında bunun alenileşmesi demek. Çünkü Kur'an diğer mesela hırsızlıkta adam öldürmede şahit sınırı koymuyor. Kur'an zinada öyle bir ceza koyuyor ki aslında zinanın alenileşmesini önleyecek şekilde bir ceza tesis ediyor. Çünkü bir kişi evinde zina yaparsa evine de girmeniz yasak onu girip de görmeniz mümkün değil. Bunun uygulanması evinde yapanlar için mümkün değil. Fakat Kur'an'ın hükmü o zaman neyi getiriyor? Kur'an'ın hükmünün getirdiği şey şu aslında Siz Kur'an'ın hükmüne uyunca mesela Genel et tipi yapıları meşru bir şekilde kuramıyorsunuz Yani ciddi bir fonksiyonu var ayetin. Ee, fakat önemli olan şey şu Kur'an'da açık hüküm var Bir de Kur'an'da sadece öldürmenin Bir cana karşılık olabileceği Tipi ihtimal şeyler var Veya e, savaş gibi durumlarda geçiyor Ve burada gelip diyor ki Taşlayarak öldürme Hatta başka bir yerde yazmışlar e, Beline kadar gömülür evliler ...nağut büyüklüğünde taşlar atarak onu öldürürsünüz diyor. Yani özellikle bu rejim meselesi... ...yani uydurma hadis e, olan en büyük çuvallama bana göre. Çünkü bir taraftan mantığa aykırı... ...diğer taraftan da Kur'an'ın bile iptal edebileceğini... ...hadislerin söyleyecek noktaya getirmiş bir kısmı. Çok teklif bir konu. Hocamızın, hocamızın, çok hocamızın bir söylediği çok... metot... ...yani Kur'an'ı Kur'anla anlama... ...ve eğer ki Kur'an'a güvenerek İslam'ı anlamayı... Merkeze koymazsak İslam anlayışımızda Bu rejim yani taşlayarak Öldürme meselesi nelerin Ortaya çıkabileceğinin en güzel göstergesi O yüzden hocamızın en başından Biri anlattığı metot yani Kur'an'ı merkeze koyarak İslam anlama Kur'an'a uymayan hadisleri ee, Eleme ve Kur'an'a göre hayatı Müslümanın e, şekil vermesi çok çok temel bir şey. Başta bir metodoloji olarak bu metodolojinin önemini anlaşılması Siz zinayla ilgili bir şey söylüyordunuz az önce. Ee, yani mesele hani hükmü kaldırılmış ayetler bağlamında ortaya konan bu mesele çok teknik bir mesele. Hani onu soranlar da muhtemelen yani tartışılan bir konu olduğu için içini doldurarak belki detayını vererek o cevabı bizden bekliyorlar. Kur'an-ı Kerim çok net ifadelerle Çok net ifadelerle ama Diyor ki Bu kitabı önünden arkasından Açık gizli iptal edici Hiçbir şey gelmeyecektir İşte o iptal kurumu Bizim literatürümüzde Nesih adıyla anılmıştır O nesih kavramı Unutturulmak ya da iptal edilme e, Algısı Ayetlerin birbirini Geçersiz kılabileceği anlayışına indirgenmiş. Oysa Kur'an'da bunun mümkün olmadığını gösteren ayetler olmasına rağmen Nisa suresinin 82. ayeti Mesih dediğimiz şey bir çelişki kurumudur. Yani birinin ak dediğini öbürü kara diyecek. Birinin yap dediğini öbürü yapma diyecek. Birinin doğru dediğini öbürü yanlış diyecek. Bu bir ihtilaftır. Bu bir çelişkidir ve Kur'an-ı Kerim Nisa suresi 82. ayette içinde hiçbir ihtilafın ve çelişkinin kesinlikle bulunmadığını ilan eden bir kitap. O Allah'tan başkasından olsaydı içinde çok çelişkiler bulurdunuz. Evet. Kur'an'da onlar da diyor ki çelişki var işte nasıl mensup var diyorlar. Evet. Yani bu teknik bir konu ve ve bu teknik konu çok temel bir konu ama Çok yani Ama e, önemli bir konu Bir şeyin daha söyleyelim Pelin Hanım Soran kardeşlerimiz onu bekliyor olabilirler Bu bizim nesih dediğimiz şey Aslında beş türlüdür Bir genel nesih türleri var Bir özel nesih türleri var Yani sekiz tane alt başlığı olan Bir konudan söz ediliyor Bunların bir kısmı olmuştur doğrudur Mesela peygamberimizin bir uygulamasını Yine peygamberimiz bir süre sonra Kendisi kaldırmıştır bu olur Önceden mesela mezar ziyaretlerini yasaklamış peygamberimiz. Millet mezarlara fazlasıyla gidip e, özendiği için, onlarla övündüğü için, onlardan yardım istediği için filan Daha sonra bu tehlike ortadan kalkınca gidip mezarlarınızı ziyaret edin. Hadisin metnini de hatırlıyorum. Küntüne hey tükuman ziyaretil kubur sizi kabir ziyaretlerinden yasaklamıştım artık gidin kabirleri ziyaret edin. Fe inneha Çünkü kabir ziyaretleri size ahireti hatırlatır diye bir öğüdü var. Şimdi bakın bir tehlike var. Burada Kur'an'ı bir hüküm yok onu tabi. Tabi Kur'an'ı değil. Peygamberimizin bir uygulamasını yine peygamberimiz kaldırmış olabilir. Hatta peygamberimizin bazı uygulamalarını Kur'an kaldırmış olabilir. Mesela Kudüs'e doğru namaz kılıyordu peygamberimiz. Kur'an onu kaldırdı. Kıblenin mescidi haram olmasını getirdi. Dolayısıyla Kur'an sünneti nesedebilir. Sünnet sünneti nesedebilir ama Kur'an Kur'an'ı nesetmez. Sünnet Kur'an'ı asla nesedemez. Yani kurumun içini başka argümanlarla da e, ilişkilendirerek doldurmak durumundayız. Fakat bu millet nesil konusu konuşulunca Caner Bey'in dediğini konuşuyor. Yani Kur'an'da bir ayetin başka bir ayetle ya da bir hadisle ortadan kaldırıldığı Kaldırılabileceği ihtimalinden söz ediyor. Şu anda canım aslında ben buna yani, Diyanet'in bana göre de eleştirilecek çok şey var ama burada e, öveceğimiz bir şey ortaya çıkıyor. Diyanet'in son Kur'an tefsirinde aslında nasif ve mensun Kur'an'da olmadığı geçiyor. Evet. Yani o açıdan bana göre bu son Kur'an tefsirinde de çok eksikler var ama yani Diyanet'in de son tefsirinde bunu bu sefer dahil ettikleri için Diyanet'i bir yerden de tebrik etmemiz lazım. Tebrik edecek yerde. Keşke uzun yıllar beklemeyip 7. 40. 52. geceler yoktur o da millete yıllar önce söyleselerdi. Mesela evet. yani bu da yeni bir açıklaması diye. Yani. ki 52. günde işte burnu düşüyor. Evet. İnan. Bakın İnan. insanlar bir kişi ölünce 7. 40. 52. gecesini bak bu insan kavramlar tartışılıyor. Bir şeyin Kur'an'ı temeli yoktur demek ayrı bir şey. Kur'an'a aykırıdır ayrı bir şey. Şimdi bir şey Kur'an'ı temeli yoksa Kur'an'a aykırı değilse uygulanabilir. Mesela bana göre birisinin vefatının arkasında 7. 40. 52. geceler yapılıyor. Sen bunu bir İslam toplumunun yaygın bir geleneği kabul et. Yap arkasından Kur'an okunur, dua edilir. Olabilir. Neden olmasın? 7. 40. 52. gece kutlayabilir. Ama bunu farzlaştırma. Farzlaştırmak ne demektir? Bu Kur'an'ın ortaya koyduğu evrensel bir hükümdür diyorsun farzlaştırırsan. O zaman ciddi bir hataya düşmüş olursun. Şimdi 7. 40. 52. geceler kutlamak o yüzden Kur'an'la çelişen bir hareket değil. Fakat Kur'an'ı temeli olmadığı için İslam'ın bir uygulaması değil. Ama İslam Allah'ın anılmasını, Kur'an okunmasını, dua edilmesini makbul tutmuş. Yani böyle bir uygulamayı yapan kimseler tabii ki yapabilirler. Hı hı. istiyorsun. Ama <laughs> bu tip uygulamalarda o nedir? Ee, tarihin belli bir anında Müslümanlar onları değiştirebilirlerdi. Çünkü Kur'an'ı olmayan şeyleri o değiştirebileceğimiz bir esneklik var. Biz mesela sabah namazı geçiyor Kur'an'da. Ama ben işte kalktığım zaman namazı kılayım diyemeyiz. Kur'an o namazın vakti değil. Burada bir esneklik yok. Çünkü bu gelenekle gelen bir şey değil. Kur'an'ın evrensel bir hükmü. Fakat diğer taraftan bakarsanız Müslümanların geleneği içinde 7. 40. 50. 52. geceler olsun. Biz bunu uygulayabiliriz. Ama evrensel bir hükme dönüştüremeyiz. Kur'an'da çelişen şey nedir? Rejim. O ne? Çünkü Kur'an'ın ayetine ters. Aslında... Kuran. ondan, bakın bu metodolojik ayrımları yapmak çok önemli. Kur'an'ın arkasında durduğu evrensel hükümler, Kur'an'la çelişmeyen hükümler, Kur'an'la çelişen hükümler. Çünkü Kur'an'ın arkasında durduklarının mutlaka yapılması lazım. Kur'an'la çelişmeyenlerde ne yapacağımızı bizim oturup kendimizin karar verecek hürriyetimiz var. Mesela 7.40-52'sini kutlayabiliriz veya kutlamayabiliriz. Fakat Kur'an'la çelişenler ise mutlaka karşı çıkmamız gerekiyor. Allah'a şükür ben seviniyorum. Bundan 20-30 yıl önce Türkiye'deki ilahiyatçıların çoğuna sorsaydınız, reçmin İslam'da yeri olduğunu söylerlerdi. Bakın şimdi Hayrettin Karaban ve birçok ilahiyatçımız reçmin İslam'da yeri olmadığını söylediler. Fakat bu ıı, yeni bir olgu bakarsanız. Yıllarca bu kadar çok açık bariz bir konunun Bile söylenmesine insanlar çekildi. Buhari'nin tek hadisini inkar eden kafir oldu dendi. Bu dediğim hadis de işte Kütüb-i Sitte'de de geçiyor, Buhari'de geçiyor, şeyde geçiyor. Yani keçinin pıranı e, ayetini yiyerek iptal ettiğine dair ifade eder. Bundan da hızını alamamışlar. Kimisi diyor ki pek işte sahabe döneminde maymunun teki zina yapıyormuş da ondan sonra oturmuş öbür maymunlar onu taşlamışlar. Buradan da milleti şunu demesini bekliyorlar. Maymunlar bile zina edeni taşlayarak öldürüyorlar. Ey insanlar siz bu kadar ulvi bir ritmi anlamıyor musunuz? Bakın. Siz de bunu yapın demek istiyorlar. Ne yazık ki, ki Kur'an dışında geri kalan kaynakları epistemolojik olarak Kur'an'ı aynı seviyeye çıkarırsanız bilgi açısından bu sorunlar çıkar. Hiç kimse Kur'an hani Buhari ile Kur'an eşittir direkt demiyor. Fakat birçok kimse şunu deyince Buhari'nin de Müslüm'ün de bütün hadisleri mutlak olarak doğrudur. Onu tek hadisin eden kafir olur deyince siz manen Kur'an'ın altına koyuyorum diyorsunuz ama doğrulukta %100 kaynaktır diyerek Kur'an eşit seviyeye koymuş oluyorsunuz. Şimdi şey, e, yani Belki bir an, yanlış anlama de... olmasın da ha. yani e, sanki şimdi diyelim ki Kütüb-i Sitte dediğimiz, Buhari dediğimiz kitaptan örnekleri veriyoruz. Bunlar Kur'an'a aykırı. Kur'an'a aykırıysa bunu reddetmemiz bizim hakkımızdır.